Bitches love Sosa.
Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Sanhok'tayız dostlarım bu bölümümüzde ve bootcamp'e doğru inişimizi yaptık. Japon askerleri de inmeye başlıyor yavaş yavaş. Biz şöyle hemen lootlanalım, sonra üzerlerine üzerlerine saldırıya geçelim. Hah, gelsin şöyle çatışma sesleri duyalım biraz ya. Abi bayağı bir uzun zaman olmuştu. Şu antik gizem moduydu falan da filan da derken biz diğer haritaları unuttuk. Erangel bağımlısı olduk, çıktık bir anda. Kanka bak bak pusucuya bak. Adam adam king. Adam deli gibi buradan şöyle niye yokluyor acaba? Kesin şurada bir silah var, onu mu alacak? Bir şeyler yapmayı planlıyor ama. Çözemedik kardeşimizi. İlk killimizi aldık dostlarım. Şuradaki atış seslerine doğru ben ilerlerken siz de kanalıma abone olup videoma like atmayı lütfen unutmayın. Sizin desteklerinizle büyüyeceğiz dostlarım. Yardımınız çok önemli bu konuda bana. Lütfen kanalıma abone olun. Teşekkürler. Gördüm kankayı. Adam aşağı indi beyler. Bir de buraya atlıyor utanmadan. Yani tamam, aşağı inmesini geçtim, bir de yanıma iniyor. Yaptığın iki büyük hata senin canına mal oldu kardeşim. Lan. Güle güle. Aha. Eleman geliyor. Eleman burada. Bir bakış attı, kalbimi yaktı. Oo, bana sıkıyormuş. Ben de diyorum kime oynuyor bu oradan. Gördüm. E-sporcu kardeşimiz gene hemen yattı atışı görünce. Lan bombacı mülayim. Adama bombalatırlar, bekle. Adama bombalatırlar. Zevo. Biz bu yollardan çok geçtik aslanım. Bir de şu depolara bakalım. Aha baygın. Kim yedi lan onu? Bak bak bak. Çekil korsan. Adam bizim killerimizi çalıyor. Canı da çok azmış. Direkt indirdik kankayı. Direkt indirdik kankamızı. Abi baygın beleş. Balı, bayılırım beleşe. Bir de şurada bir yavru ceylan vardı. Şimdi bu taraftan bir atış sesi geldi. Biraz dikkatli olalım. Beynimizi kopçurtmasınlar. Bir keskin nişancım varsa elemanı gördüm şu an. Şu an itibariyle o iki kişiler. İki kişiler. Şuraya çıkarsan Abi bu spreyle nasıl değmez ya? Şu an üstün e-sporcu yeteneğimi kullandım. Hep siz mi yatacaksınız? Bir kere de biz yatalım. Bir kere de biz yatalım yani. Ne var bunda? Çekil. Abi ölmüyor. Ölümsüzlük hilesi mi yazdın? Çık gel. Gel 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 gel. Gel buraya. Bu bot değil ama işte. Deadshot. Son adamlarını da gönderdik lobiye doğru. on bir kilimiz oldu. Bir keskin nişancınız var mı be beyler? Tek ihtiyacım olan şu an. Gördüm adamı. O da beni gördü şu an. Ho ho kanka. Şimdi. Saniyeni biliyorum senin, saniyeni. Gel buraya. Yaklaş bana. Ya ben evlerden pusu değil de böyle taştan daha çok seviyorum ya. Kanka sıkamıyorsun, kusura bakma da alırım onu elinden birazdan. Birazdan alırım. Şöyle bir D P'sini yükselteyim masumun. altı x spreye hazır hale gelsin. Sonra da seni yiyelim. Oo, çok yükselttim D P'yi. Ufaktan ufaktan geliyorum kanka. Hazır mısın aksiyona? Eğlenceye. Tavalasam mı ya? Ne güzel bakıyor. <laughs> Ulan bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da olmaz ya. Aha. Bu adam tek değil. Çekil kaptan. Adam tek değilmiş. O M yirmi dördünü zevkle kullanacağım kanka. Çok teşekkür ederim. Bizim baygını bitirdi. Gördüm. Hesabı sorulmaz mı zannettin ha? Yat yat bak, e-sporcu çıktı gene. Yine bir e-sporcu kardeşimiz. Bir ayak sesi. Çekil. Başka kimse var mı? Hemen yere eşya bırakıyor ya. Ho, yavru ceylan. Ayak sesi. Birine mi bakmıştın dostum? O ne lan, daha iki seviye on altı leş, on altı leş çaldırdıklarımızı saymazsak. Güzel, bootcamp'te iyi devam ediyoruz şu an.
Barış Y T diyor. Bizim gibi bir YouTuber kardeşimiz daha var galiba Sanhok semalarında. Ama bir oyuna iki YouTuber olmaz. Arkamdan bir araç geliyor. Kaçırdık be adamı. Aman oyun, aman. Eleman orada. Dostum <laughs> güle güle. Hadi. Ya şöyle yapacaktım bitecek ya. Ben de çok uğraşıyorum bazen. Şimdi şu biraz önce bize A V M sallayan delikanlı. A V M demeyeyim de keskin nişancı. Tam sıfır noktası. altı kişi kaldık. on yedi kilimiz var. Gördüm elemanı. Kanka şöyle bir durursan hemen seni direkt alalım. Bir tane daha yedi. Berat dayıyı gönderdik. Berat dayı lobide şu an. Berat dayı lobide şu an. Kaldı dört kişi. dört kişi de biraz önce hoplayıp zıplıyordu. Büyük ihtimalle onlar squad bir şekildeler. Ama bu bayıldı. Pardon. Aa, arkadaş orada. Bir daha baksana kanka. Bir daha baksana o. Bak açığa çıktı bir de. Artist. Oo, ekip oyunu. Ekip oyununu çok severim. Gözüm soldakinde. Çünkü çıkabilir. Kanka bir tane yedi. Hemen rushlamam lazım. Sen yine gittin koçum benim. Bu sefer seni uyandırtmam. Bu sefer seni uyandırtmam. Şöyle girelim. Abi şimdi arkamdan neyse alanı arkama alıyorum Allah'tan.
Nereye gitti bu genco? Herhangi bir uzama girişiminde bulundun mu sen ya? Sen buradasındır dostum, sen gitmezsin. Bu adam gitmez ya gençler. Oo, şu yukarısı çok güzel. Bence buraya çıktı o zaman. Gördüm. Güle güle. Güle güle. Son iki kişiyi de biliyorum şu an. Avuçlarımın içinde hepsi. Gelin kankalar gelin. Alan kime verecek acaba? <laughs> Çok büyük bir merak konusu. Aa, biri geliyor. Barış. Kardeşim. Seni kaldırtmam Barış. Alana doğru gitmem lazım. Barış Y T'yi de gönderdik. Kaldık. One man one. Elemanı şu an görüyorum. Popişkosuna bir tane yedi. Kolun görünüyor. Kolun görünüyor. Yaklaşalım. Yaklaşalım. Sakin Genco. Sakin Genco. Sakin. Bu oyun bizim Genco. Bitiremezsin bizi. <laughs> Aldık be. SANHOK Fatih yine aldı winini Sanhok'ta. yirmi iki kille. Süper. Süper bir oyundu. Çok güzel aksiyonlu geçti. Mükemmel de bitti. Mükemmel de bitti. Sakin geçmedi yani. Sonu da güzeldi. İstatistiklerimiz nasıl acaba? Bir de istatistiklere bakalım. yirmi iki kill almışız arkadaşlar. üç bin seksen hasar. Yine otuz kişiden fazla hasar vermişiz. yirmi iki kill ile bitirmişiz oyunu. Mükemmel bir oyundu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup videoma like atmayı lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.